Cihat, kalemle cihat, hakikatin mürekkebiyle başlayan direniş. Kur'an'ın ilk emri bir savaş değil, bir okuma çağrısıdır. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. Alak 1 ve hemen ardından gelen ifade, kalemle öğretti. Alak 4, bu, kalemle başlayan bir cihadı işaret eder. İlk mücadele, cehalete ve zulme karşı bilginin, sözün ve hakikatin mücadelesidir. Nûn, kaleme ve satır satır yazdıklarına andolsun. Kalem 1. Kalem, susturulmak istenen hakikatin sesidir. Kalemle cihad, gerçeği kelimelere dökmek, batılı ilimle çürütmek, sessizlere söz olmaktır. Birinci cihad, kalemle başladı. Alak suresindeki ilk ayetler, insanı bilince çağırır, cihadın ilk cephesi, öğrenmek, üretmektir. İkinci büyük cihad, Kur'an'da yapılan mücadeledir. Bu Kur'an ile onlara karşı büyük bir cihat yap. Furkan 52. Bu ayet, savaş yokken inmiştir. Yani büyük cihadı, sözle, tebliğle, bilinçle yapılan mücadeledir. Üçüncü cihadın amacı, bozgunculuğu engellemek. Yeryüzünde fitne kalmayıncaya kadar cihad edin. Bakara 193. Amaç, düşman öldürmek değil, zulmü kaldırmak, adaleti kurmaktır. Dördüncü cihadın ilk adresi, nefistir. Nefsini arındıran kurtulmuştur. Şems 9. Kendini arındırmayan, dışarıda hak mücadelesi veremez. Beşinci savaş ayetlerinde bile saldırmak yasaktır. Sakın saldırmayın. Çünkü Allah saldırganları sevmez. Bakara 190. Kur'an'da savaş sadece savunma haliyle sınırlıdır. Asıl olan barıştır. 6. Mal ve canla cihad, üretim ve direniş. Mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda cihad edenler. Nisa 95. Malıyla cihad, üreten, adaleti destekleyen. Canıyla cihad, hakikati savunan, bedel ödeyen kişidir. 7. Cihadın hedefi masumlar değildir. Sizinle savaşmayanlara adil davranmaktan Allah sizi men etmez. Mümtehine 8. Dine mensubiyet, düşmanlık gerekçesi değildir. Cihad, zorbalığa karşı direniştir. 8. Kıtal ayrıdır. Cihad ayrı. Kıtal doğrudan savaş anlamındayken, cihad ilimle, ahlakla, sabırla yapılan mücadeledir. Savaş istisna, cihat hayat boyudur. 9. Mekke'de cihad, sabır ve sözle direniş. Mekke ayetlerinde savaş yoktur. Cihad, sabırla, kelamla, Kur'an'la yapılır. 10. En güçlü cihad, kötülüğe güzellikle karşılık vermek. Kötülüğü en güzel biçimde sav. Fussilet 34. Bu, düşmanlığı bile sevgiye dönüştürebilen bir ahlaktır. 11. Cihadın ekonomik boyutu, sömürüye direniş. Mal ile cihad, sadece sadaka değil, üretimdir. Faize, tüketime, israfa karşı adil bir ekonomik bilinçtir. 12. Bilgiyle cihad, hurafe ve yalana karşı hakikat. Allah'a yalan iftira edenlerden daha zalim kimdir? En'am 93. Uydurma rivayetlere, sahte dindarlığa karşı ilimle direnmek cihattır. 13. Son Nebinin hayatı, Kalemle ve merhametle verilen cihat. Son Nebi, silah değil söz kullandı. Hakkı haykırarak direniş gösterdi. Sonuç, cihat cehaletle, zulümle, nefisle mücadele. Kur'an'da cihat hiçbir zaman saldırganlık anlamında kullanılmaz. Cihat, hakikati savunmak, zulmü ifşa etmek, kalemle, kelamla direnmek demektir. En büyük cihad, susturulmak istenen hakikati yazmaktır. En güçlü silah, doğru söz, sağlam bilgi ve temiz kalemdir.